Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz Bakara suresinin 152. ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize tekrardan istifade etmeyi nasip eylesin. Allahu Teala buyuruyor ki: "Fezkuruni bis salati ve tesbihi ve nahvihi." Beni namaz, tesbih ve onun benzerleri olan ibadetlerle anınız ki ezkurkum, ben de sizi anayım. Kıyle denilmiştir ki ma'nahu, bu ezkurkum manası şudur ki, yani sizler beni anınız ki ucazikum, ben de sizi mükafatlandırayım manasındadır. Ve fil hadisi, bir hadiste anillahi Allahu Teala'dan rivayet edildiğine göre, yani hadisi kutsi'de şu hadis zikredilmiştir. Men zekerani, kim beni anarsa, kim beni zikrederse, fi nefsihi, kendi başına, yani insanlardan uzak bir şekilde kendi kendine beni anarsa, zekertuhu fi nefsi, ben de onu kendi başıma anarım. Onu hatırlarım, onun karşılığını veririm. Ve men zekerani, kim beni tesbih ederse, fi mele'in, bir cemaatin içinde beni anarsa, zekertuhu, ben de onu anarım. Fi mele'in, bir topluluğun içindeki, bir cemaatin içindeki, hayrin min meleihi, onun andığı o cemaatin içindeki o cemaatten daha hayırlı bir cemaatin içinde ben de onu anarım. Allah-u Teala yine buyuruyor: Veşkuru li, bana şükür edin, bana hamd edin, nimeti, nimetlerime karşı neyle? Bittaati, itaat ile bana teşekkür edin. Ve la tekfuru, yani nankör olmayınız, ni, bana karşı. Aziz dostlarım, buradaki la nahiyedir. Tekfuru nun hasfe gitmiştir. Şuradaki nun cem mudari'in sondaki olan nun değildir. Buradaki nun vikaye nunudur. Normalde ve la tekfuru ni, orada bir ya vardır. Hasfe gitmiştir. Ve la tekfuru, yani nankör olmayınız, ni, bana karşı, neyle? Bil masiyeti, günah işlemek ile bana karşı nankör olmayınız buyuruyor Allahu Teala. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İsta'inu, yardım dileyiniz, alel ahireti, ahirete, yani ahiretteki durumunuza dair yardım dileyiniz. Ne ile? Bis sabri, sabır Ala taati, taat yani itaat etmeye karşı sabrederek, itaat etmeye karşı sabrederek, vel belai, belalara karşı sabır ile ahiretinize, ahirette kurtulmanıza yardım ediniz. Ve salati, ve namaz ile yardım ediniz. Yani namaz ibadetiyle. Hassaha bizzikri, özellikle bunu söylemiştir Allahu Teala. Litekerruriha, yani normal hayatta çok tekrarlandığı için, bir de ve izamiha, şanı yüce olduğu için. Onun için Allahu Teala özellikle namaz ile ahiretinize yardım ediniz diye buyurmuştur. İnna Allah, muhakkak ki Allahu Teala me'as sabirine, yani sabır edenlerle beraberdir. Bil avni, yardımı ile, yardım etmek ile onlarla beraberdir. Ve la tekulu, söylemeyiniz. Limen, o kişiye ki yuqtelu, öldürülmüş, fi sebilillahi, Allah yolunda canını vermiş, öldürülmüş kişilere söylemeyiniz, şunu söylemeyiniz. Hum, onlar yani Allah yolunda öldürülenler emvat, ölüdürler demeyiniz. Bel, bilakis, hum, o Allah yolunda öldürülenler ehyâun, yani hayattadırlar, canlıdırlar. Ervahuhum, ruhları, fi havasile tuyurin, kuşların kursağında oldukları halde kuşların kursağındadırlar. Hudrin, yeşil olan, yeşil renkte olan kuşların kursaklarındadırlar. Tesrahu fil cenneti, cennette uçarlar, gezerler. Haysu şa'et, diledikleri yeri gezerler. Bu şekilde söylememizin sebebi li hadisin bizalike, bununla alakalı hadis var olduğundan dolayıdır aziz dostlarım. Yani yeşil kuşların kursaklarında, cennet bahçelerinde, cennette istedikleri yeri geziyorlar. Allah'ın izniyle şehit olan kardeşlerimizin ruhları. Velakin yalnız Allah-u Teala buyuruyor. Yani onlar bu şekildedir, canlıdırlar. Velakin yalnız la teş'urune, sizler bilemezsiniz. Yani ta'lemune, bilemezsiniz. Ma, o durumu ki hum, o şehitlerin fihi, yani Allah yolunda ölenlerin fihi, içinde bulundukları o durumu sizler bilemezsiniz. Ve lenebluvennekum, yani vallahi ve izzeti ve celali, Allah-u Teala kasem ediyor ki izzetime ve şanıma yemin ederim ki lenebluvennekum, sizi sınayacağız. Bir şeyin, bir şeyle, minel havfi, korkuyla sizi sınayacağız. Lil aduvi, yani düşmana karşı olan korkunuz ile sizi sınayacağız. Vel cu'i, açlık ile sizi sınayacağız. El kahti, yani kıtlık ile. Ve naqsin minel emvali, mallarınızdan eksiltmek ile sizi sınayacağız. Bil helaki, helak ederek, malınızı yok ederek.
Vel enfusi, nefisleriniz ile sizi, yani nefislerinizden eksilterek, bil katli, öldürerek, vel mevti, normal ölümle, vel emradi, hastalıklar ile o nefislerinizdeki eksikliklerle sizi, yani nefsinizi eksilterek, canlarınızı eksilterek sizi sınayacağız. Ve semerati, yani o meyvelerinizin, o gelirlerinizin, meyvelerinizin bazılarını eksilterek, bil cevaihi, yani o musibetlerle, yıldırım düşmesiyle, sel oluşmasıyla bu size verilen bu meyveleri eksiltmekle muhakkak ki sizi sınayacağız. Ey lenehtabirannekum, sizi sınayacağız. Fenenzur, ve bakacağız. Etasbirune, sizler sabır mı ediyorsunuz? Emla, yoksa sabır etmiyor musunuz diye sizi sınayacağız. Ve beşşiris sabirin, ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sabır edenleri müjdele. Alel belai, yani sabır edenler de alel belai, belaya sabır edenleri müjdele. Ne ile müjdele? Bil cenneti, cennet ile müjdele. Bu alel belai sabirine bağlıdır aziz dostlarım. Bil cenneti o beşirine bağlıdır. Hum, onlar ellezine, o kişilerdir ki İzâ esâbethum, kendilerine isabet ettiğinde, kendilerinin başına geldiğinde, musibetun, bir musibet, yani belaun, bir bela başlarına geldiğinde, kalu derler ki inna lillah ve inna ileyhi raciun derler. İnna lillah, yani bizler Allah'a aidiz. Mülken, mülkiyet bakımından Allah'ın mülküyüz. Ve abiden, kulluk bakımından Allah'ın kuluyuz. Yef'alu bina, Allahu Teala yapar, ma bize yapar, ma yaşa, istediğini bize yapabilir derler. Ve inna, ve bizler ileyhi raciun, Allah'a döndürüleceğiz derler. Fil ahiret, ahirette. Fe yücazina, o bize artık karşılığımız neyse o bize verir derler. Ve fil hadisi, bir hadiste rivayet ediliyor ki Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki men isterca'a indel musibeti, kim musibet anında istirca ederse, istirca demek işte inna lillah ve inna ileyhi raciun derse, ecerehullahu, Allahu Teala onu mükafatlandırır fiha, o musibetle alakalı, ve ahlafallahu aleyhi ecra hayra, ve ona o kendisinden aldığı o şeyin yerine daha hayırlısını Allah'ın izniyle verir. Yine bu istirca ile alakalı ve fihi, yani bununla alakalı başka bir hadis rivayet edilmiştir. Enne misbahen nebi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kandili tafiye, yavaş yavaş alevi azaldı ve söndü. Festerca'a, ve bu söndükten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen inna lillah ve inna ileyhi raciun söyledi. Bu ayeti irad etti, söyledi. Fekalet, buyurdu.
Söyledi. Ayşe, Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha, İnnemâ hâzâ misbahun, bu sadece bir kandildir. Yani bunun için istirca etmeye ne gerek vardı ya Resulallah diye Peygamber Efendimiz'e söyledi. Fekale, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kullu mâ sâ'el mu'mine, yani mümin için kötü olan her şey fehuve musibetun, o musibettir. Dolayısıyla bunda da inna lillahi ve inna ileyhi raciun denilmesi haktır. Ravahu, bu hadisi, bu olayı rivayet ediyor Ebu Davud Hazretleri fi merasilihi, Merasil kitabında, Mursel kitaplarının rivayet ettiği bu Merasil kitabında Hazreti Ebu Davud radıyallahu anh rahmetullahi aleyhi bu hadisi rivayet etmiştir. Ulaike, işte onlar, aleyhim salavatun, onlar üzerinde bir mağfiret vardır. Mağfiretun min Rabbim, Rableri tarafından, ve rahmetun, nimetun, bir nimet vardır. Allah tarafından onlar üzerine bir rahmet ve bir nimet vardır. Ve ulaike, işte onlar, humul muhtedune, ulaştırılmış olan kişi, ulaşmış olan kişilerdir. İlâ savabi, doğruya ulaşmış olan kişilerdir. Aziz dostlarım, şimdi ibaremizi okuyup inşallah dersimizi bitireceğiz. Fezkuruni bis salati ve tesbihi ve nahvihi ezkurkum. Qile ma'nahu ucazikum. Ve fil hadisi anillahi men zekerani fi nefsihi zekertuhu fi nefsi ve men zekerani fi mele'in zekertuhu fi mele'in hayrin min mele'ihi. Veşkuru li ni'meti bit taati ve la tekfuruni bil ma'siyeti. Ya eyyühellezine amenu ista'inu alel ahireti bis sabri alel taati vel belai ve salati khassaha bizzikri tekerruriha ve izamiha. İnnallaha ma'as sabirine bil avni. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi hum emvat bel hum ahya'un ervahuhum fi havasile tuyurin khudrin tesrahu fil cenneti haythu şa'at li hadisin bizalike. Velakin la teş'urun ta'lemune ma hum fih. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi lil aduvi vel cu'i el kahti ve naqsin minel emvali bil helaki vel enfusi bil katli vel mevti vel emradi ve semerati bil cevaihi lenaktabirennekum fenanzuru etasbirune em la ve beşşiris sabirine alel belai bil cenneti.
Humüllezine izâ asâbethum musibetun belâun kâlû inna lillahi mulken ve abiden yef'alu bina mâ yeşâ ve inna ileyhi râci'un fil âhireti feyucâzîne ve fil hadisi men isterca'a indel musibeti âcerehullahu fîhâ ve ahlafallahu aleyhi hayra. Ve fihi enne misbahan nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem tafi'a festerca'a. Fekalet Aişetu radıyallahu anha innema hâze misbahun. Fekâle aleyhissalatu vesselam kullu mâ sâ'el mu'mina fehu musibetun. Ravahu Ebu Davud fi merasilihi. Ulaike aleyhim salavatun mağfiretun min rabbihim ve rahmetun ni'metun ve ulaike humul muhtedune ila savabi. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala tekrardan hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.